Arkadaşlar şu doğal güzelliklere bakar mısınız? Sizler için böyle poşetlerinden çıkarttım. Güzel görsellik olsun diye. Yani bir tarafın böyle köylü olması lazım. Yani böyle köye yakın olmak lazım. Aslında tam benim istediğim gibi. Şehirde oturmak ama köye yakın olmak. Yani istediğin zaman gidip istediğini alıp gelebilmek. Çok güzel bir şey. Böyle. Şimdi ben şu anda bunlardan istiyorum. <laughs> Kestanelerimiz, incirlerimiz de harika. Yani keşke herkese gönderebilsem şu anda. Böyle bakalım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bu şekilde köyden gelen doğal ürünlerim. Eşime şimdi yemek hazırlıyorum. Bugün köyde çalıştı, bayağı bir yorulmuş. Evet arkadaşlar, bugün yine sizler için günlük, yani neler yapıyorsam az az çekmeye çalışacağım hepsinden. Şöyle çiçeklerimizi su verelim bakalım. Böyle buradaki çiçeklerime de su verdim. Evet, bu şekilde buradaki çiçeklerimi ve balkondaki çiçeklerimi suladıktan sonra Burada köyden gelen kapya biberlerim vardı. Bunları böyle fırına attım. Şimdi bunları böyle ben soyup kabuklarını soyup buzdolabı poşetlerine koyuyorum ve dolaba, dondurucuya atıyorum. Bu şekilde kışlık hazırlıyorum. Ama bunları artık akşama salatasını yapabilirim belki de. Çok güzel görünüyorlar. Eşim de çok seviyor. Yani bütün dolabı diyor sadece diyor biberle <laughs> doldurabilirsin, böyle kapya biberle diyor. Böyle salatasını seviyor. O şekilde. Şimdi bunları birazdan soyarım. Güzelce evi silip süpüreceğim. Sonrasında da çamaşırlarımı asacağım. Pardon. Öncelikle çamaşırlarımı asıp daha sonra evi silip süpürüp bir temizlik yapacağım ve vitrinleri sileceğim. Sizler de bana eşlik ederseniz sevinirim. O zaman Meva da uyanmadan hemen başlayalım. Evet, makinamız durmuş. Şöyle selemi aldım. Makinemi açtım. Beyazları atmıştım. Bu şekilde beyazlarımızı ve birkaç da bebek kıyafetlerimi attım. Şimdi birazdan asacağım. Öncelikle çıkartayım. Böyle Mevoş'un zıbınlarını falan atmıştım. Neyse, ben çamaşırlarımı şimdi hemen asıp geliyorum. Biberlerimi soyacağım. Burada da mercimek çorbası kaynıyor. Çocuklar için bu da. Şimdi Meva bunu birazdan yiyecek. Akşama da biraz kalır zaten. Ne oldu bebeğim? Ne oldu? Neden getirdin anneciğim onu? Neden getirdin? Şu saçları bir toplu göremeyeceğim. Saçlarını toplayalım mı? Saçlarını toplayalım mı aşkım? Toplayalım mı saçlarını? Ne istiyorsun? Evet, çorbamız güzelce kaynamaya başladı. Çorbamızı bir karıştıralım. Nane kattım arkadaşlar içerisine de. Kavrulmuş un ve nane kattım. Şöyle kaynasın bakalım.
Çorbamızın altını kapattım. Şimdi mevaya böyle soğuması için tabağa birazcık ayırıyorum. Tamam anneciğim, birazcık beklemen lazım. Acıktığını biliyorum ama şu anda beklemen gerekiyor. Evet, buraya bıraktım. Birazcık soğusun. Meva'nın çorbası. Anne. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle hazırladım. Güzelce de doğradım <laughs> minik minik. Şimdi bunun üzerine işte sarımsak, sirke, yağ, güzel bir şekilde sos hazırlayıp üzerine döküp güzelce karıştırıp salatamız bu şekilde hazır olmuş olacak. Eşim de çok sevdiği için böyle salata yaptım. Dondurucuya koymaktan vazgeçtim. Efendim anneciğim. Efendim bebeğim. Ya çok yaramazsın sen ya. Dur bakalım. Şimdi ben sana mama yedireceğim. Tamam mı? Çorbanı yedireceğim sana. Neyse biz çorbamızı yiyelim arkadaşlar. Bu iyice acıkmış. Tamam, geldi çorban. Birazdan tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biz biraz sonra ben aslında vitrinleri falan temizleyip süpürge falan tutacaktım ama sonradan değişti. Şimdi biz bir çarşıya gidip geleceğiz arkadaşım. Markete uğrayacakmış, şok markete bir şey geldi dedi. Oradan sen de hani gelir misin, eşlik eder misin, yürüyüş olsun falan dedi. Biz onunla yürüyüşe gitmeyi düşünüyorduk zaten. Bugün de böyle eşlik etmek istedim. Yani işlerimi <laughs> artık süpürgemi gelince tutacağım. Fazla bir işim yok zaten. Süpürgemi de gelince tutarım artık. O şekilde sizlere de böyle bir hani söylemek istedim. Anneciğim neden çıkartıyorsun çoraplarını? Tak çoraplarını gidelim, tamam mı? Hadi gel biz ikimiz gidelim seninle. Böyle çocukları alıp yani Meva ile biz, arkadaşım da yani komşum da çocuklarını alacak. Birlikte biraz hem yürüyüş amaçlı hem de bir çocukları gezdiririz, markete gideriz bu şekilde. Birazdan orada çekim yapabilirsem yapmaya çalışırım. O zaman daha sonra tekrar görüşürüz. Hadi gel. Gel gidelim gel. Evet, komşumla markete doğru az kaldı. Karşıda görünüyor.
Evet, biz markete geldik arkadaşlar, bakalım. Şimdi girelim. Daha sonra tekrar görüşürüz. Evet, sebze meyve reyonuna geldik. Şöyle bakalım. Çocuklar için. Bu yani bu şey nasıl yani oynayacaklar ki bunu? Ha, oradan atıyor, aşağıdan çıkıyor.
Delik var hepsinde.
He, güzel. Tamam, Mevoş'a alayım ben de bunu. Şu oyuncaklardan <laughs> aldık. Bakalım, aldık. Evet, biz marketten geldik. Böyle önceden açılmamış bir kahvem vardı. Şimdi bunu açıp güzel bir Türk kahvesi yapacağım. Eşim de işten geldi. Eşimle birlikte balkonda güzel bir kahve keyfi yapalım. Havada şöyle göstereyim. Havada süper bugün. Çok güzel bir hava var burada. Tam balkonda kahve içme havası. O zaman hemen kahvemi hazırlayıp geliyorum.
Nerede abla?
Evet.
Abla içeride.
Eşim işten geldi. Eşimle birlikte kahve keyfi yapacağız balkonda. Şöyle kahve keyfi. Feriduncuğum, sana kahve yapıyorum canım.
Teşekkürler canım.
Bugün yorulmuşsundur iş yerinde diye düşündüm. Doğru mu düşündüm acaba?
Doğru musun?
Marketten gelince komşumla birlikte eve girmeden önce de bahçeye dolaştım.
Evet.
Evet, kahvelerimiz şöyle hazır. Eşimle birlikte şimdi balkonda kahve keyfi yapalım. Daha sonra da yemek öncesi kahve keyfi yapacağız. Ondan sonra da yemeği hazırlayıp akşam yemeği hazırlıklarına geçeceğim. Hazır zaten.
Gir içeri. Gir, gir, gir. Hoppa.
O zaman balkonda kahve keyfi.
Tamam. Yeter bu kadar. Yeter.
Nasıl, beğendin mi canım kahveyi?
Ya çok güzel. Meva da beğendi. Meva da çok beğendi ama sıcak olduğu için içemiyor. Hmm. Logoyu siliyor. Tamam tamam.
Çiçeğim de açacak. Millet de oturmuş yere falan, baksana masaya da oturmamış artık, yere oturmuş, orada piknik yapıyorlar.
Allah. Tamam tamam. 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 Ha.
Aa, seni seni yaramaz seni. Yarın yağmur mu geliyormuş canım?
Evet.
Tedbir almak lazım o zaman.
Şimdi evet. Bu sıcak. Cız. Hı? Bu cız. Gördün mü? Hmm. Bu cız. Su mu?
Benim suyumu mu istiyorsun Mevoş?
Ben içirdim onu.
Ne oldu bebeğim? Yüzüne çikolatalar sürmüş.
Evet, makyaj yapmış.
Evet, biz akşam yemeğini yedik. Şimdi makinama bulaşıklarımı böyle dizdim. Şimdi hemen farmasinin bulaşık deterjanını, sıvı bulaşık deterjanını katıp kapatıyorum. Ve birazcık da şuraya çamaşır suyu. Evet, birazcık da buraya çamaşır suyu dökelim bakalım. Şöyle yeterli olur zaten. Şimdi bunu hemen kapatıyorum. Evet, makinamı çalıştırdım. Bugünlük de videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.